Evet arkadaşlar, diğer videomuzun da sonra diğer videomuzda yaptık. Arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar, geri geldim. Annem bir şey istedi benden. Oynayalım. Bugün Pixel'dan oynayalım mı? Ne oynayalım arkadaşlar? Ve bir kararım yok. Bugün video izleyelim ya. Video izleyelim. Enes Batur falan izleyelim. Neyse arkadaşlar, yapmayalım bence. Ne Pixel Gun 3'te oynasak güzel olur mu? Evet güzel olur. Çok beğeniyorum ben Pixel Gun 3'teyi. Bir de oynatacağım bugün arkadaşlar. Yani bir defa yani bütün oynayacağız. Yani kaybedersek kazanırsak <clears throat> o yani video bitecek arkadaşlar. Bu arada 5 aydır oynuyorum Pixel Gun 3'teyi. Bu evleri değiştir arkadaş. Bir de arkadaş demiş ki bu evleri değiştir. Arkadaşım demiş yani. Yani yorumlara çıkmamış. Chest'i açalım bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıksın. Mesela saçma bir şey koyalım. Mesela bunu koyalım. Evet. Ne çıkacak, ne çıkacak, lütfen lütfen silah çıksın. Para çıktı ya. O kadar iyi. Bir dakika. Benim bir tane silah vardı. Bunu almayı deneyeceğim. Allah'ım ne yapıyorum ya. Ben bunları arkadaşlar karıştırıyorum. 50 TL. Evet arkadaşlar. Ya bunu da sevmedim arkadaşlar. Bay bay. Ve bay bay.